Onu yavaş yavaş bir istihbaratçıya dönüştürdü. Birinci Dünya Savaşı'nın patlak vermesiyle bu rolü resmileşti. Ancak onun için bu görev, nişanlısı binbaşı Dick Doughty Wiley'nin Çanakkale Savaşı'nda Türk askerleri tarafından öldürülmesiyle kişisel bir intikam davasına dönüştü. Rivayete göre, sevgilisinin Gelibolu'daki mezarı başında "Türklerden nefret ediyorum" diyerek yemin eden Bell, artık azılı bir Osmanlı düşmanıydı. 1915'te Arap ayaklanmalarını organize etmesi için Kahire'ye gönderildi. Burada Arabistanlı Lawrence olarak bilinen Thomas Edward Lawrence'la tanıştı. Tarih kitapları genellikle Lawrence'ı öne çıkarsa da, isyanın stratejisini belirleyen, hangi aşiretlerin Osmanlı'ya karşı kışkırtılacağını tespit eden ve Lawrence'a akıl hocalığı yapan asıl güç Gertrude Bell'di. Onun sağladığı istihbarat, İngilizlerin Doğu cephelerinde Osmanlı'ya karşı üstünlük kurmasında kilit rol oynadı. Savaşın ardından Bell'in etkisi siyasi arenada devam etti. Modern Irak Devleti'nin kurulmasında ve sınırlarının çizilmesinde baş danışman olarak görev yaptı. Hatta babasına yazdığı bir mektupta,
Bu videonun tamamı kanalında.